Hepinize merhabalar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizinle beraber Minecraft Skyblock oynuyoruz. Bu arada gene yanımda arkadaşlarım da var. Ömer ve Mehmet. Onlar da önceki videolardan biliyorsunuzdur.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Bu haritanın yapımcısı tabii ki de Ömer.
Sonra ben. Size haritanın mantığını anlatayım.
Evet.
Toplam 6 haritadan oluşuyor. Bizimkiyle birlikte 7.
Evet.
Ve burada bir kum adası, tarlanın olduğu, koyunların olduğu ve Nether ve End'in olduğu adalar var.
Görmüş olduğunuz gibi.
Bu adalara sıra sıra aşama aşama gidip orada ödüller alacak. Ama bizim ilk başta tabii kendi adamızı genişletmemiz lazım. Onun için ilk başta buraları yapacağız. Şimdi
Hemen bakalım. Burada lav ve suyumuzu da alalım.
evet, ben sana anlatayım mesela. Şimdi ilk başta şunu bir kere daha kır şuradan. Kırdık.
Sonra bir dakika.
Şuraya suyu koyalım. Dur, suyu bir kere de buraya koyacağız. Suyu sadece buraya koyacağız.
Evet, oraya.
Bir dakika.
Burası sadece su.
Şöyle de şöyle açalım.
Ha, orayı ilk başta açmayacağız. Orayı bir koysan. Ha bir saniye, yanlış yer yapmışım. Bir versene. Bakalım şimdi şunu ilk önce kapatacağız. Bak Ali. Bak. Bizim bunu buraya doğru yapacağız. Şu şekil. Şuraya doğru yapacağız ki düşme riskimiz az olsun.
Evet.
Mesela şunu kırdık diyelim. Şuraya suyu koyalım. Şunu da alalım. Şuraya da koyalım. Bakalım doğru yapmış mıyız? Evet, cobblestone generator'ımızı hazır. Şuraya da şey yapalım.
Kıralım orayı.
Evet, az kalsın <laughs> düşüyordum bu arada. Şimdi burayı kır Ali. Gerisi sende. Kıracaksın ve kırdığın gibi direkt kazma yap. O slab yap ki bunun etrafını kapat, şey olmasın. Kır.
Hemen buradan böyle kırıyorum. Yeter mi yoksa?
Yo, hepsini kır. Ya dur, en sona bir tane bırak ki boş boşuna düşmesin.
Düşmesin.
Bunu da kır yeter. Artık koymana gerek, kırmana gerek yok. Şimdi bir tane crafting table yap ilk başta. Crafting table'da sandığın yanına koy.
Şöyle şuradan.
Arkadan sesler gelebilir.
Evet.
Haberiniz olsun.
Şöyle buradan crafting table'ımızı da yaptık.
O sana gelecek zaten. Şimdi crafting table'ı şuna koy. Ama dikkat et, eşyaların lava düşmesin.
İşte.
Envanteri koruyu da açmadım. Şimdi ilk başta çubuk yap. Yok, 4 tane yeter.
Yeter 4 tane.
Şimdi kazma yapalım ilk önce. Bunun için bir tane daha şey lazım. Direkt kır, sonra taş eşyaları yaparsın. Sonra slab'le onun etrafında kapat. Kapattıktan sonra artık o son odunu da kırabilirsin. Haberin olsun. Sonraki bölümlerde o kaktüs adasına gideceğiz çünkü en yakın ada şu anlık o görünüyor.
Evet.
Ve arkadaşlar bir yere saklı bir sandık koydum. Artık onu bulabiliriz Ali. Sandığın içinde çok güzel şeyler olacak.
Bulmaya çalışırız.
He, bu arada bir tane daha da vardı, onu söylemeyi unuttum. Maden adası arkadaşlar. Burada madenler olacak. Taştan eşyalar yapabilirsin artık. İlk önce taştan kazma yap.
Ya abi diyorum ilk önce
Yok, ilk önce slab değil. İlk önce şunları yap. Sonra o daha mantıklı. Sonra slab yap. Sonra bir tane de şey yap. Şimdi çık çık. Geri gel biraz. Yok, şimdi bir tane de şey yapabilirsin.
Slab.
Kürek. Kürek. Bence direkt slab yap.
Ya abi direkt slab yapayım.
Sonra onun etrafını kapat. Bir tane daha odun kır ki daha rahat olabilir.
Da.
6 tane geliyor zaten. Minecraft oynayanlarınız bilir. Benim de böyle bir serim var ama benimkinde adalar yok. Ali istedi diye Ali hazırladık.
Şimdi ben bunu sonra koyarım.
Dikkatli bir şekilde bence eğilerek koy ki daha güzel olabilsin. İki kere basman lazım. Bak. Böyle basacaksın ki eğil düşmeyesin. Tamam. Sana şu an kolaydır. Onun yanına da koy.
Ömer, sandığı nereye koydun?
Onu tabii söylemem. Söyleyemem.
Bana söyle.
Ama istersen gel söyleyebilirim sana. Tamam.
Şöyle şuradan.
Boşa gitti.
Evet ya, biri boşa gitti.
Evet, bence etraflara koy. Bence hayır, bence şeye koy. Bence burası şimdilik yeter.
Bir dakika abi.
Ben sana şimdi bir şey ayarlayacağım. Bence yapmasaydın onu keşke. Düşme, cobblestone kırarken düşme diye bir yer yapacaktım. Şimdi iki kere gelemez üst üste. Şimdi artık kırmaya başla. Yok, bunu kırma. Bunu kırmana şimdilik gerek yok.
Tamam.
İhtiyacımız yok.
Hemen şuradan taş kazmayla da kıralım. Hızlıca.
Aslında bu videoda yapacak fazla bir şey yok. Bu videoda bir 15 dakika sonra biter.
Yani. Arkadaşlar bu arada arkadan ses gelebilir. Üzgünüz onun içinde.
Burada end portalına gittiğinde ona çok güzel bir hediyem var.
Hemen kıralım. Yandı ya.
Bunda bence yeter. Çünkü sadece bir tane şey yapacaksın şimdilik. Bir tane kürek. Sonra slableri yapar. Ben direkt şuraya gel yap ya. Hiç uğraşma.
Kürek.
Yok, ilk önce şey yapalım biz.
Şöyle.
Yaptık, şimdi bir tane kürek yapalım. Şimdi slableri.
Kılıç da yapalım.
Yok, kılıca gerek yok şimdilik. Slab yapalım ilk önce. İlk başta slabler önemli çünkü. 9 tane yapabildiğin kadar. Üçer üçer ayır hepsini. Onlara bir tane koy. Tamam, şu an 6. 18 tane slabimiz oldu.
Hemen şuradan ilerleyelim arkadaşlar. Buradan böyle bir blok aşağı indim. Arkadaşlar bu arada arkadaşımız Mehmet gitti. Onu da söyleyelim. Aşağıdan mı genişleteyim yoksa?
Yani burada kal. Aşağıdan bence genişlet. Bence böyle aşağıdan.
Şöyle düşmeden şöyle
Koyarsan diğerlerini de rahat bir şekilde koyabilirsin.
Şöyle yaptık. Şuradan da genişlettik.
Evet, ben kapıyı açmaya gidiyorum ben.
Buradan da böyle. Buradan da şöyle yapalım. Şu kenarlardan da genişletelim. Neyse abi bunu kırayım. Boşa gitti ama olsun. Şöyle, şunu da şöyle, bunu da böyle. Diğer taraftan da genişletelim. Buradan da hadi abi. Şuradan da şöyle yaptık mı mis. Mükemmel oldu. Şöyle artık şuradan da devam edelim. Şimdi artık gönül rahatlığıyla kırabiliriz. Kıralım bu odunları da. Şöyle bunları sandığa koyalım. İhtiyacımız olacak. Ya arkadaşlar risk atmak istemiyorum. Bir tek odunu alalım. Ya da abi taş kazmayı alayım. Şöyle şöyle alalım buradan. Taş kazmamızı hemen Hızlıca kıralım. Gitti ya, biraz hızlı. Abi yanıyor ya. Abi suyun içine girdik. Anda şöyle gelelim buraya. Aldık oradan da. Bu da böyle. Abi gene gitti ya. Şöyle bunları da kıralım. Hemen 20 taş yapalım. Hadi abicim. Neyse arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda da şu görmüş olduğunuz kaktüs adasıyla bu tarla adasına gideceğiz. Sonra onlara da gideriz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Bay bay.